Bitcoin ve altcoin'ler neden yükseliyor? Buna verecek aslında bir sürü cevap var. Fakat son dönemde küresel risklerden kriptoya bir kayış gözlemlediğimi sizlere açık bir şekilde ifade etmem gerekiyor arkadaşlar. Tabii bunları tetikleyen birden fazla unsur var ve videolarımızda sürekli halde bunları sizlere dile getiriyoruz ve getirmeye de devam edeceğiz. Risklerin artışıyla beraber piyasanın ve piyasadaki birçok ismin genel bakış açısına muhalefet edercesine benim düşüncem küresel iştahın kripto paralara doğru kayabileceği yönünde. Zaman beni haklı çıkaracak düşüncesi içerisindeyim arkadaşlar. Çünkü çok fazla bir alternatif söz konusu değil. Altın ile beraber özellikle korele bir şekilde yükselişini Bitcoin'in gördüğümüz için aslında akıllı yatırımcıların neye güvenmesi gerektiğini ve neye güveniyor olduğunu burada görmekteyiz. Nasdaq, S and P beş yüz, Türkiye borsası, Almanya borsası, Çin borsası düşerken altın ve Bitcoin bu dönemde neden yükseliyor? Bu soruya bir cevap vermeniz lazım arkadaşlar. Bana göre de bu soruya verilebilecek yanıt küresel iştahın kripto paralara daha fazla güvenmesi, altın ile beraber dijital altın ibaresinin boşluktan oluşmadığını ve altının zemininin dolu olduğunu gösteren bir durum. Bu yaşadıklarımız altınla korele ilerlemesi Bitcoin'in ve altcoin'lerin arkadaşlar, ki bunu sürele göreceğiz. İlerleyen dönemlerde daha iyi yerlere geleceğiz. Bu video içeriğinde de daha iyi yerlere nasıl geleceğimizi aslında sizlere sebepleriyle beraber anlatıyor olacağım. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Son dönemlerde Bitcoin'i yükseliş bazlı olarak tetikleme ihtimali olan en önemli konu Spot Bitcoin E T F arkadaşlar ve bununla alakalı birden fazla majör şirket, banka, hükümet yetkilisi dahil, hatta senato üyeleri dahil yorumlar içerisine girmiş vaziyette. Çok önemli bir konu olmasından dolayı sabırla Spot Bitcoin E T F'inin A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu tarafından onaylanmasını bekliyoruz. Konuyla alakalı J P Morgan on Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar en geç Spot Bitcoin E T F'inin onaylanacağını söyledi S E C tarafının. Arkadaşlar, J P Morgan gibi bir bankanın yapmış olduğu analizler öyle yabana atılacak analizler değildir ve gerçekliğe yakın olarak bakmamız ve bu analizlerin sonunun iyi biteceğini anlamamız gerekiyor. Sadece J P Morgan değil, Grayscale tarafı da her an Spot Bitcoin E T F'inin onaylanabileceğini dile getirmiş vaziyette ve analistleri bu konu üzerine gerçekten büyük çaba ve analizleri içerisine girmiş durumda. Yine farklı olarak Bloomberg uzmanları iki bin yirmi dört yılı içerisinde spot Bitcoin E T F'lerinin onaylanmasının yüzde doksan beş ihtimalle olacağını bizlere aktarıyorlar. Bu da aslında dikkate değer bir durum ve eninde sonunda en geç iki bin yirmi dört yılı içerisinde spot Bitcoin E T F'lerinin onaylanacağı bizler göreceğiz arkadaşlar ve buraya gelene kadar da kripto paralarda belli başlı yükselişlerde göreceğiz. Şimdiden bunların fiyatlandığını dile getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hatta yaşadığımız bu son yükselişler dahi spot Bitcoin E T F ile çıkan haberlerden kaynaklı. Hatırlayın, bir iki gün evvel çıkan sahte bir haberle beraber Bitcoin'in fiyatı iki üç bin dolar birlikte yukarıya çıktı sadece bir iki saat içerisinde. Fakat sonrasında geri çekildik ama biz neler gördük? Spot Bitcoin E T F'i gerçekten piyasaları sallayabilecek cinsten ve buna bağlı olarak da yükselişler peyderpey beklenti olduğu her an gerçekleşmeye devam edecek. Yine Spot Bitcoin E T F'ine destek olan A B D senatörleri var. Öyle ki A B D senatörleri S E C tarafına bir mektup dahi yazdı. Gary Gensler'a mektup dahi yazdı ve bu mektupta artık bu işin sonlanması gerektiği, Spot Bitcoin E T F'lerinin kaçınılmaz olduğu, vadeli Bitcoin E T F'ine ve vadeli E T F'lere onay verdikten sonra spot'a onay vermemenin herhangi bir mantıklı açıklamasının olmadığını dile getiren bir mektup gönderdiler S E C tarafına. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Her kanaldan, şirketlerden, bankalardan, hükümet tarafından, senato tarafından burada S E C tarafına spot Bitcoin E T F ile alakalı bir baskı söz konusu. Sadece E T F ile alakalı değil, biliyorsunuz zaman zaman kongreye gidiyor kendisi ve burada senatörlerin önünde aslında senatoya gidip bazı sorulara cevap veriyor Gensler. Ve burada biz görüyoruz ki içeride muhalefette vesaire çok fazla bir baskı altına alınma durumu söz konusu oluyor Gensler'ın ve bu da kripto paraların önünün açılabileceğini gösteren A B D meclisi tarafından kişileri bizlere aktarmış vaziyette. Bununla beraber S E C tarafının ciddi zayıflayış içerisine girmesinden kaynaklı da aslında bu son yükselişleri görmekteyiz. Son olarak Ripple yöneticilerine açmış olduğu davayı düşürdüğünü gördük. S E C'nin ve üç sıfır geriye geldiğini gördük. S E C, A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Gary Gensler belli başlı adımlarını geri atmaya başladı ve zayıflamaya başladı yorumunu yaptık biz piyasadakiler olarak. Bu da kripto paralara, Bitcoin'e yarayan bir unsur olduğu bilmeyen arkadaşlar için tekrardan hatırlatmış olalım. Ripple S E C davası kripto paralarda ciddi bir volatiliteyi getirecek unsur ve Ripple'ın davayı kazanması kripto paralarda rally başlatma ihtimalini yükselten bir unsur arkadaşlar ve fitili ateşleyecek bir unsur. Bu bakımdan yakinen takip ediyoruz ve buradan gelen olumlu haberler de piyasamızı olumlu olarak etkiliyor. Yine S E S E C tarafının kaybetmiş olduğu bir dava var biliyorsunuz. Grayscale ile alakalı mahkeme başkanının Grayscale lehine vermiş olduğu bir karar gördük ve S E C de burada artık spot Bitcoin'i onaylama yoluna gidecektir kararı çıktı mahkeme tarafından ve bizler de bu şekilde yorumladık. İşte tüm bunları topladığımız zaman spot Bitcoin tarafının onaylanma ihtimalinin yüzde doksan dokuzun bile üzerinde olduğunu söylememiz gerekiyor ve ilerleyen aylarda biz bu onayı net bir şekilde göreceğiz. Piyasalarda şu an peyderpey bunu fiyatlıyor ve fiyatlıyor da olacak arkadaşlar. Spot Bitcoin E T F'inin onaylanana kadar bir süreci olacak. Onaylandıktan sonra belki bir süreçle beraber bunu tekrardan yukarıya doğru göreceğiz. Özellikle bakın onaylandıktan sonra belli bir süre sonra ulusal fonlar, başka büyük fonların kripto paralara Bitcoin'e girişini göreceğiz. Esas yükselişi bunlar getirecek arkadaşlar. Altını çizerek bunu söylemek istiyorum ve kesinlikle unutmayın, E T F onaylandıktan sonra biz esas yükselişi tabi aynı gün içerisinde olmaz. Bu belli bir süreç olacak, kararlar alınacak vesaire. Belli bir süre sonrasında esas yükselişleri göreceğimizi düşünüyorum. Bunlara ek olarak Fed'in faiz politikasının sonuna doğru yaklaşmamızdan kaynaklı iki bin yirmi dört yılı içerisinde faiz indirimlerinin beklentisi içerisinde piyasalar ve buna bağlı olarak da dolar bolluğu yaşanması bekleniyor. Bu da yine kripto paralarda rally'yi tetikleme ihtimali olan en önemli unsurlardan bir tanesidir spot Bitcoin ile beraber. Bunun ile beraber bir durum daha söz konusu. Bu da Bitcoin halving'i arkadaşlar iki bin yirmi dört ilk çeyreğinde gerçekleşecek. Şu an yaklaşık yüz yetmiş üç gün kalmış vaziyette halving'e. Bu da ne demek? Halving'den yani Bitcoin'in yarılanmasından sonra gördüğümüz döngüsel çizgide Bitcoin'de tekrardan bir en yüksek seviye beklentisi içerisine girebiliriz. İşte bu saydıklarımı topladığımız zaman kripto paralarda iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılları içerisinde ciddi bir yükseliş görme ihtimalimiz çok yüksek ve buna bağlı olarak da özellikle spot Bitcoin'in onaylanması ve buraya girecek fonların yüksekliğini, hacmini düşündüğümüz zaman benim tezim kripto paralarda bugüne kadar hiç görülmemiş bir seviyeye çıkacağız, görülmemiş bir rally yaşayacağız. Tabi belli kripto paralarda bu olacak ve buna bağlı olarak da sepetimizi düzgün bir şekilde yapmış olmamız hayati bir durumu teşkil ediyor arkadaşlar. Bunun da altını çizmiş olalım. Şimdi grafik analizlerine geçelim. Öncelikle dolar endeksine baktığımızda bir trend kaybıyla karşı karşıya olduğunu görüyoruz grafiğin ve burada artık gri alanın kırılmasıyla beraber tekrardan kırmızı alana doğru gidebiliriz. Fakat şu an benim beklentim daha çok biraz daha yatay seyretmesi yönünde. Bu da ancak sıradaki toplantıda faiz kararının çıkmamasıyla olacaktır. Enflasyonun devam etmesini de hesaba katacak olursak bu yataylığın aslında şöyle hafif aşağı doğru seyreden bir yataylık olacağını da belirtmek isterim. Görüldüğü üzere Nasdaq'ta ve S and P beş yüz gibi seviyelerde bir düşüş görüyoruz arkadaşlar. Bunlar bu endekslerde aynen Alman borsasında da bunu görebilirsiniz veya Çin'de bütün global endekslerde bu düşüşü görüyoruz. Hakeza borsa yüzde de bizim kendi endeksimizde de bu söz konusu BIST yüzde Bunlar global savaş beklentisi veya risk iştahının artmaması, riskin fazla olmasından kaynaklı endekslerdeki düşüşü bizlere gösteriyor. Bunun dışında iki bin dolara yaklaşan bir spot altın grafiğiyle karşı karşıyayız. Aynı şekilde bizde de bin sekiz yüz T L'lere çıkan bir gram altınla karşı karşıya kaldık ki bunlar çok daha fazla gidecek. Belki iki bin iki bin beş yüz T L'leri biz göreceğiz arkadaşlar. Altında benim şahsi fikrim tabii ki yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Bu durum aynı şekilde gümüşte de geçerli. Onu da belirtmiş olalım. Bu grafikler yukarıya doğru gitmeye devam edecek arkadaşlar. Bunlarla beraber korele giden bir kripto piyasası görüyoruz ve kripto piyasası gerçekten hacimsel bazlı olarak ve görünürde çok ciddi bir yükseliş bizlere gösteriyor. Özellikle Tether paritesine baktığımız zaman, Tether'in dominasyonuna baktığımız zaman dirençten artık kafasını aşağıdaki bir numaralı desteğe doğru sarkıtmış vaziyette. Özellikle biz esas yükselişi Bitcoin ve kripto paralarda şöyle bir numaralı alanın kırılmasıyla beraber aşağıda göreceğiz. Buna emin olabilirsiniz. Tabii piyasalar böyleyken de çok fazla aceleci davranmamak, dolar maliyeti ortalamasıyla önümüze bakmak gerekiyor. Yoksa kısa vadede volatil hareketler devam edecektir arkadaşlar. Düşüşler devam edebilir. Yeni dip bile gelebilir. Bunda bir problem görmüyorum. Belli başlı olaylar bunu tetikler. Bu her zaman olabilir. Altında dahi olabilir belli başlı. Şimdi A B D Başkanı Biden'la gidip Rusya Başkanı Putin bir çay içse, kek yese, söyledikleri gibi kurabiye yese, emin olun ki altın fiyatlarında düşüşü net bir şekilde, sert bir şekilde görürüz. Petrol fiyatında, doğalgaz fiyatında net bir şekilde düşüş görürüz. Ama bu olur mu şu anki bakış açımıza göre? Olmaz. Ama olursa da bu düşüşleri görebiliriz. Yani beklenmedik olay dediğim şey bu. Bitcoin ve kripto paralarda da bu geçerlidir. Beklenmedik olaylarla bu düşüşler önümüze çıkabilir. Bitcoin'in grafiğine baktığımız zaman önünde bulunan yirmi sekiz bin beş yüz yirmi dokuz bin direncini geçmesi çok daha iyi bir konuma geldiğini bizlere gösteriyor. Bu da yirmi dokuz bin dolar seviyelerinin şu an direnç olduğunu dile getiriyor. Önümüzde çok daha kallavi bir direnç olduğunu belirteyim arkadaşlar. Burası da otuz iki bin dolar bantları şu anki hedefimiz. otuz iki bin doların üzerine atabilirsek sonrasında Fibonacci seviyesi olan, bakın şurada sıfır üç yüz seksen iki seviyesi hedef olacak. Bu da otuz altı bin dolar seviyelerini işaret ediyor Bitcoin'de. Ama öncelikle otuz iki bin dolar direncini bir görelim. Buralarda ne gibi tepkiler verecek. Kısa vadeli işlemlerde dikkatli olalım. Şöyle bir geri çekilme ile beraber tekrar direnç hareketi de olabilir. Ethereum görece Bitcoin'e göre biraz daha zayıf hareket ediyor arkadaşlar. Ama yeşil yakmak üzere günlükte, bunu da belirteyim.
Ethereum'un önünde çok daha kallavi bir direnç var şu an için. Burası da bin yedi yüz elli dolar bantları. Buraya geçebilirsek hedefimiz iki bin dolar olacak kısa vadeli periyotta. Ancak şurada başlattığımız Haziran iki bin yirmi ikideki yükselen trend devam ediyor ve destek bölgeleri gayet makul çalışıyor gördüğünüz üzere. X R P grafiğinde önümüzdeki önemli direnç sıfır nokta elli altı bandıdır. Buraya dikkat edip takip etmek ve kısa vadeli işlemlerde kar almak faydalı olabilir. Bunun dışında Chainlink çok güzel bir yükselişe önemli bir direnci kırdı. Daha önce bahsettiğim sekiz kırk direnci kırıldı. Şu an önemli bir hedef daha var. Burası da dokuz nokta altmış beşli seviyeler. Burayı kırabilirsek ve üzerinde kalıcılık olursa yükselişine devam eden bir Chainlink grafiğiyle karşı karşıya kalacağız arkadaşlar. Solana yine çok güzel gidiyor. otuz dolar bantlarını geçmiş idik. Şu an yirmi dokuz yetmiş beş seviyelerinde, çünkü burada önemli bir satıcı bölgesi var otuz dolar bantlarında. Eğer otuzun gerisine sarkarsak da çok güzel bir al bölgesi olan kısa vadede yirmi altı buçuk dolarları gözükmekte, dolar gözükmekte. Eğer üstüne atabilirsek, otuz doların üzerinde kalırsak da otuz beş ve otuz dokuz dolar seviyeleri kısa vadeli hedeftir Solana'da. Evet arkadaşlar, kripto paralarda ve hisselerde böyle dekorelizasyon gördüğümüz yerlerde işlem yapmak istiyorsak Quantfury gerçekten iyi bir seçenek. Çünkü burada herhangi bir komisyon ve işlem ücreti ödemiyoruz. Araştırmak ve incelemek isteyen arkadaşlar açıklamalar kısmında bulunan davet kodumla buraya katılımlarını sağlayabilirler. Ek olarak şunu söylemek istiyorum. Davet koduyla girdiğinizde üç dolar ila iki yüz elli dolar bandında da bir ödül verdiklerini kripto para veya hisse olarak söyleyebilirim. Bunların dışında videomu sonlandırmak istiyorum. Videomu beğendiğiniz ve yorum yapıp kanalıma destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.